Bu yersem ne olur boraks? Kötü bir şey olur. Ünlü bir bilim adamının bir zamanlar söylediği bir söz vardı. Asla götüne torpil sokma. Sonra hoca tahtaya şöyle bir şey yazdı. 1 artı A eşittir 3. A kaçtır? A kaçtır? A kaçtır?
Porçay Akademi.
Humus'un acılısı çıkmış.
<laughs> Git lan bulaşıkları yıka. Tam da yıkıyoruz ya. Selena. Selena, Selena. Ya lan piç. Baş ağrısı, karın ağrısı, modem geçmişinin olduğunu öğrenmek. Modem geçmişi diye bir şey mi var? Niye kimse haber vermedi bana? Zena'dan içinde at resimleri var. Ve bir kağıt daha var. Sevgili Porçay, sen doğduğun için hayat zor. <laughs> Seziyorum. Bu tıpkı meme ellemek gibi ama tek farkı var, tokat yemiyorsun.
Limon limon limon. Oo. Allah be.
Limon bu kadar özel bir şey değil yani, değil mi? 1 lira falan. Limon! <laughs> Hala aklım şeyde o. Limon! Yani bir sakinleşsen, tansiyonun düşse bir iki saniye. Limon dediğini fark edeceksin ama uçmuş. İşte erkeklerin her zaman hedefi belli. Ne mesela benim hedefim ne şu an? Ne yani? Ben bilmiyorum çünkü biri bana söylesin ne yapmaya çalışıyorum ben? <laughs> Hakikaten nereye gidiyor bu hayat? <laughs> Balon ister misin? Ha? Uçuyorlar. Benim burada bir tane kameram var, bir tane de mikrofonum var. Buradayım. Güvenli mi sizce bu? Bir sonraki söyleyeceğim kelime ne olabilir? Tahmin edebiliyor musunuz? Edemezsiniz. Yar çocuklarla bana diyorlardı o zamanlara kanka GTA oynadın mı falan. Sen hiç alev olup yürüdün mü kanka? O zaman bilemezsin. O sakalı şiir, şiiri sakal kokan adamdan zarar gelmez, yarrak gelmez. Pompei el Diablo. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama komik. La Pompei el Diablo.
Even if your heart breaks, even if you lack motivation, you should not forget that right now there are people waiting to fuck you.
Alexa'dan Despacito çalmasını istersin. Spotify'dan Despacito'yu çal.
Bunu yapabilmem için Spotify.
Tamam. Spotify'dan Despacito'yu çal. Bruh. Beni özlediniz mi? Hayır. Ben sizi özledim mi? Hayır. Hadi başlayalım. Subreddit'imiz R Burdurland. Her şeyin bittiği yer. Hiçbiriniz aslında yoksunuz. Varsanız da yani niye? Ne oldu ki? Ne yani?
Porçay Akademi.
PUBG'de silah bulamayan İbrahim Tatlıses'e ne denir?
Ne denir?
Taramam sormam bir daha.
Banlasana şunu. Ülker Çikolatalı Flakka'nın sunduğu Porçay Show'a hoş geldiniz. Dünya üzerinde size <laughs> yaptırtacak tek